Vietnam Da Nang'a hoş geldiniz. Türk para birimiyle bile çok uyguna tatil yapabileceğiniz bir ülke. Ve havalimanına girdiğim zaman gerçekten beni şok eden şeylerden birisi de gördüğünüz gibi şu bavul taşıma araçları. Yani hazır bir şekilde bekliyor. Yani Antalya'ya gidenler bilir ki şöyle bir manzarayla karşılaşamazsınız. Hello guys. Now we come to hotel and everything looks so perfect really. Hava biraz nemli. Otelin görüntüsü bu şekilde. İçeri giriyoruz. Hemen bavulumuzu aldılar. İçeri götürdüler. Ondan sonra bu beş yıldızlı bir otel ve yani Da Nang Vietnam'daki otel fiyatlarını gördüğünce gerçekten şok olacaksınız. Yani Türkiye ile kıyaslanamayacak şekilde ucuz. Uçak biletlerini çok kafaya takmayın. Gerçekten uygunu bulunca direkt gelin. Odamız biraz büyük ve mutfağı da var. Şu an yani tuvaleti, banyosu biraz normal. Yani aşırı güzel bir şey değil. Şimdi bu otelle ilgili diğer merak ettiğim şey ise yatağı. Acaba yatağın nasıl? beş yıldızlı otel için rahat mı? Amazing. Hediyeler veriyorlar. Yani kola ve bira. Ya bunlar ekstra bir sizden bir ödeme istemiyorlar bunun için. Bu güzeldi. Durmadan dolduruyorlar kullandıkça. Ya fazla içmiyorsunuz zaten. İçemiyorsunuz da. Onun dışında şöyle fiyatlara baktığımız zaman yani bin beş yüz liraya geceleğini kalabiliyorsunuz beş yıldız otelde ve hemen denizin dibinde. Çok güzel. Şöyle güzel bir size bir sabah manzarası göstermek istiyorum. Bu tarafta da camlı, yani bizim şansımıza geldi bilmiyorum ama ve deniz manzaralı da var. Yani bu da çok güzeldi, benim çok hoşuma gitti. Şöyle hem de sahilin ne kadar büyük olduğunu da görebiliyorsunuz. Okyanus. İlk defa bir okyanusa gireceğim şu an. Genelde böyle tatil yerlerinde her zaman sabah kahvaltısını kaçırabiliyorum. Ya da erken uyanmak zorundayım. Ama bu otelin güzel yanı sabah kahvaltısı odanıza ücretsiz bir şekilde gelebiliyor. Ve gerçekten kahvaltısı güzel. Yani ufak ve böyle manzarayla birlikte yiyebiliyorsunuz. Hadi şimdi size gerçek kahvaltı yerini göstereyim. Şu şekilde bir ufak ufak farklı bir kahvaltı tarzları var. Gerçekten çok hoş, güzel. Yani isterseniz sipariş verebiliyorsunuz. Ben burada şimdi bir kendime omlet sipariş veriyorum. Onun dışında pho çorbaları var. Ama buradakini çok beğenmedim. Ona rağmen mesela şu an gördükleriniz mesela çoğu Kore yemeği. Mesela orada kimbap var. Bunun sebebi ise Koreliler buraya çok geliyor. Ve ben de bunu çok merak ettim neden diye. Sonra fark ettim ki uçak bileti o kadar ucuz ki. Yani iki bin lira gidiş geliş uçak bileti var. Düşünün. Kore'den buraya. Ya tabii ki insanlar buraya tatil yapmaya gelir. Hem para birimleri daha uygun. Ve gerçekten aşırı derecede Koreli var. Nasıl bir örnek versem bilemedim yani. Onun dışında böyle her tarza uygun bir kahvaltı var. Neyse bu kadar çok yedikten sonra.
Hello guys, this hotel is amazing. Breakfast, coffee and perfect view. You don't need to go to coffee place as you see like this. I think really I like it, and price are so good, cheap.
Affordable.
Havuza yürüyoruz. Şöyle palmiyelerle birlikte. Sanki böyle Miami'de yürüyormuş gibi hissediyorum kendimi. Tabii ki de hayatımda hiç gitmedim. Neyse. Şimdi bazı otellerin havuzu çatı katında ama buranın güzel yanı sahilin dibinde. Yani buradan direkt sahilde geçebiliyorsunuz ve aşırı güzel bir havası var buranın.
Pool looks amazing, guys.
Siz de gördüğünüz gibi yani beğenmişsinizdir büyük ihtimal. Kesinlikle buraya gelmenizi tavsiye ederim. Şimdi motor kiralamaya geldik. Yani buraya geldiğiniz zaman motor kiralamanızı tavsiye ederim ama sadece sıkıntı şu, ehliyetiniz olması lazım. Yani international. Ona dikkat edin. P C X kiralayacağız. Fiyatı da yüz kırk lira günlüğü. Yani gerçekten de uygun. Hiç pazarlık yapmaya da gerek yok. Bu yeri tavsiye ederim eğer gelirsiniz. Motor Rental. Yani ben bir arkadaşımdan güvenerek aldım bu yeri. Hadi gidelim. Yani burada herkes motor sürüyor. Burada bir fark ettiğim şey, burada çok kornaya basıyorlar. Beni en çok rahatsız eden şey, çok kornaya basıyorlar. Onun dışında dümdüz gidin. Hiç korkmayın. Ya gerçekten kimse size vurmaz. Ya Türkiye'de motorlu kaza geçirmenizin ihtimali daha büyük diyebilirim. Yani burada herkes rahat rahat, akışkan bir şekilde gidiyorlar. Ben onu fark ettim yani. Burada Uber olmadığı için Bolt uygulaması neydi ismini unuttum, alta yazarım. Oradan taksi, yemek siparişi, bu tarz şeyler kullanmanızı tavsiye ederim.
Now we come to coffee shop. It looks so good. Look at in here, guys. And just like this.
Benim en çok sevdiğim şey kahve dükkanlarını gezmek. Gittiğim ülke. Öyle bir karşılama var.
Yeah.
Gerçekten kızları çok güzel Vietnam'ın. Hala unutamıyorum o kızı.
Easy.
Neyse, bu yerin ismi böyle. Sonra kahveleri çok uygun. Yani yetmiş beş liraya çok en iyi kahvesini içiyorsunuz. En iyi kahve yetmiş beş liraya içiyorsunuz. Dirty, coconut, salt. Değişik değişik. Yani salt.
I think I
Yumurtalı kahve de var. Burada yoktu. Yani yumurtalı kahve içmenizi tavsiye ederim eğer gelirseniz. Ya benim çok hoşuma gitti ya.
coffee so it's so good.
Böyle kahvemi karıştırıyorum. Biraz da etrafını izlemenizi istiyorum. Gerçekten yani burada insana gezip böyle kahve yerlerine oturabilir. Tayland'da bu yok mesela. Onu fark ettim. Tayland'da insanlar böyle yerlere gidemiyordu. Batı kültürüne girdiği için fiyatlar biraz daha yüksek oluyordu orada. Ama burası komünizm diyebiliriz buna ya. Gerçekten. İnsanlar burada biraz daha eşit şekilde yaşıyorlar. Onu fark ettim. Yani çok zengin zenginliğini görmedim. Sadece turistler var burada. Ve fiyatları da yani o kadar da yüksek değil. Ya bu insanlar da mutlu burada yaşıyorlar. Ya bu kadar güzel doğallık içerisinde niye mutlu olmasın?
So good.
Sizin görüşlerinizi de çok merak ediyorum. Yani burayı ilk defa gören insanlar olarak siz ne düşünüyorsunuz?
No.
Yani görmeye değer bir yer mi? Şimdi burası da bilmiyorum ne için yapmışlar.
Wow, amazing place.
Çok hoşuma gitti. Yani tasarım olarak gerçekten güzel. Size şunu diyebiliriz. Da Nang Vietnam'da görecek bir sürü şey var.
This place amazing, really.
Şimdi gidiyoruz. Kapıyı açıyorlar. Yani gerçekten böyle hizmet görüyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz buraya geldiğinizde. O yüzden hoşuma gitti. Ve akşam yemeği. Yani şurası Michelin restoran. Tamam mı? Yani bir Michelin restoran bir pahalı olması gereken bir restoran değil mi?
Hello. Two. No. Two.
İngilizcenin güzelliğine bakar mısınız? Two.
Okay.
Two. Yani gerçekten çok az İngilizceyle bile şuraya gelirsin yani. Yapacağın şey two.
Thank you.
Neyse, thank you'muzu da söyledik. Şuraya oturalım. Ama burada çoğunlukla gerçekten yine Vietnamlı insanlar da vardı. Yani ben Türkiye'de mesela Michelin restorana gidemiyorum. Onlar burada gelebiliyor. Şimdi yemeğe başlayalım. Gerçekten o kadar lezzetli ki hiç durmadan yemek yedim. O kadar da sıcak olmasına rağmen durdurmak bilmeden yemek yedim. Üsttekine bakar mısınız mesela? Şöyle yeşillik sebzesi falan var. Şöyle avokadolu pilav var. Sonra bu var. Bunun da ne olduğunu unuttum ya. Neyse. Fiyat da dört yüz elli iki bin Vietnam doları. Sizce kaç? Beni tekrar Vietnam'a götürecek bir şey varsa o da şu avokadolu dondurmadır. Yani coconut, avokado gerçekten bu kadar güzel bir kombinasyon olamaz. Şöyle oturup yiyebiliyorsunuz. Bu da otuz beş lira mı? Şu otuz liraydı ya. Şimdi her yere gittik. Tek kalan şey gece hayatı. Şu klubun ismi de Social Bar. Gerçekten dediği gibi de social. Burayı bir tavsiye üzerine aldık. Yani insanlarla tanışmak istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Yani yabancılar da Vietnamlı insanlar da olduğu için. Ve kokteyli gerçekten çok güzel. Ben bayıldım. Bu yumurtalı bir kokteyldi herhalde. iki yüz lira. Çok uygun fiyatı. Onun dışında ne önerebilirim? Yani şöyle bir dans, harekat. Ah, mükemmel. Özledim. Şu an bile özledim yani. İzlerken bile özlüyorum şu videoları. Ve size bir tavsiyeler vereceğim vize ile ilgili. Çok önemli. Yani vize başvurusu yapıyorsunuz ama gerçekten kolay yani. İyi vize. Sadece bilgilerinizi yazın. Fotoğrafınızı koyun. üç gün bekleyin. üç gün sonra zaten her türlü onaylıyorlar. Yani Vietnam güzel bir ülke gerçekten. Yani bu yirmi beş doları vermek için değer bence. Çok büyük fazla ücret yok. Bunu da her ülkeden istiyorlar yani. Tek Türkiye'den de değil. Sadece Almanya gibi mi ne birkaç ülke var. Onun dışında istemiyorlar. Ama her yerden istiyorlar. Yani güzel bir şey. Ben zaten bilginizde yazıyor. Onun dışında dikkatli olun. Yani yirmi beş doların üstünde eğer sizden birisi para ta-, e, istiyorsa orijinal sitesi değildir. Yani orijinal sitesi olup olmadığına çok çok dikkat edin. Bu çok önemli. Onun dışında girip ve çıkacağınız tarihleri kesin tarih yazın. Yani ülkede kalırsınız maazallah, çıkamazsınız. Dikkat edin. Ya da Uçak biletiniz uyuşmuyorsa vermeyebilirler vizenizi. Yani vize almama gibi ihtimaliniz olmamaz, olamaz yani bunda. Almalısınız. Alamazsınız. Bilmiyorum artık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Lütfen izlemeye devam edin. Takip edin. Lütfen. Lütfen ama.